Kastamonu'da henüz belirlenemeyen nedenle çıkan yangında tarihi evler yandı. Hep Kebirler Mahallesi Kömür Pazarı sokak üzerinde Şükrü Nebioğlu'na ait tarihi evlerde çıkan yangın kısa sürede büyüyerek çevredeki evlere de sıçradı. Olay yerine çağrılan itfaiye ekipleri yangına müdahale etmekte büyük güçlük yaşadı. Uzun uğraşlar sonunda kontrol altına alınabilen yangında üç ev yanarak kullanılmaz hale gelirken bir evde büyük oranda hasar gördü. Soğutma çalışmaları esnasında sürekli evlerin yeniden alev alması üzerine bir ev kepçe yardımıyla çökertildi. Yangın nedeniyle soruşturma başlatılırken yangının kundaklama nedeniyle çıktığı ileri sürüldü.